Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, C Sharp'taki ilk programımızı geçen derste yazmıştık. Bu derste de biraz e, az önce geçen derste anlattığım yapıları anlatacağım. Hani neyi nerede kullanacağımızı vesaire ya da kullandığımız şeylerin ne olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk başta bir using system yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Sonrasında bunun sonuna bir tane noktalı virgül ekleyip başlıyoruz arkadaşlar. Bu arkadaşlar bu satır yazdığımız bu using system adını verdiğimiz bölüm sistem ad alanının, namespace'inin bizim programımıza dahil edilmesine yarıyor. Yani e, biz ilk açtığımızda direkt console write line'da çalışıyordu. Çünkü bu e, direkt console app üzerine bir dosya çağır, çalıştırma, çalıştırmıştık biz. Yani biz normal bir dosya yazdığımız zaman e, using system'i çağırmazsak eğer normalde console write line çalışmaz. Biz burada biraz Rider'ın ekmeğini yemiş olduk yani. İşte örneğin e, geldik, dedik ki biz şöyle silelim şuraları. Console nokta WriteLine diyelim. Ve gelelim sonra diyelim ki işte e, hello world. Ve gelip kodu çalıştırırsam eğer gördüğünüz gibi hello world'ü yazdırıyor. Çünkü bizim Rider zaten e, biz bir konsol uygulaması çalıştıracağımızı söylüyoruz ve burada C S kodu içerisinde yazdığımız şeylerin direkt ekranda gösterilmesini sağlıyor. Ama e, normal bir C Sharp kodu yazdığımızda bu hiç sağlıklı bir şey değil. Biz sadece hello world yazıyoruz. İleride böyle milyon milyon belki satır kodlar yazacağımız zamanlar gelecek. O yüzden using system ilk başta ekliyoruz. Burada arkadaşlar kullandığımız kütüphaneleri, verileri, e, işte örnek veriyorum. İlerleyen süreçlerde kullanacağımız verileri hani eğer başka bir dil kullandıysanız, mesela JavaScript kullandıysanız bunu da import ederdik mesela. Burada da using bu işe yarıyor arkadaşlar. E, using system adını verdiğimiz bölüm dediğim gibi e, giriş çıkış işlemleri gibi temel işlevleri bize sağlamak için C Sharp'ta kodun en üstüne ya da işte kullanacağı bölümde using olarak atadığımız bir bölüm arkadaşlar. Sonrasında bir namespace açmak, açmak istemiyorum. Ders sadece direkt class üzerine anlatacağım. Class dedim. Bir tane program adında bir class oluşturdum. Zaten yapay zeka bize tamamlamış. Ee, tamamlayalım direkt. E, kod üzerinden anlatayım. Buradaki class program adını verdiğim şey de arkadaşlar C Sharp programında her şey bir sınıf içerisindedir. Nesne tabanlı programlama, O O P adını verdiğimiz bir bölüm var. Bunu zaten anlatacağım. Her şeyi bir sınıf içerisinde bir e, böyle sınıf sınıf ayırıyoruz ve bu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Buradaki class zaten class sınıf anlamına geliyor. Program adında bir sınıf oluşturuyoruz, bir class oluşturuyoruz ve bu class üzerine ilerlemeye devam ediyoruz. Hani tekrar söylüyorum, program burada bizim sınıfımızın adı ve sınıf isimleri genellikle arkadaşlar, bunu unutmayın, büyük harfle başlar. Şurayı e, girip de program yazabilirsiniz ama yani kullanım şeyidir, kuralıdır. Program olarak yazarsanız daha sağlıklı olur arkadaşlar. Sonra geliyoruz. Burada bir süslü parantez açıp girmeniz gerekiyor içeri class'ı oluşturduktan sonra. Diyorsunuz ki ben bir e, static void ve main diyorum. Buradaki static arkadaşlar bir nesne oluşturmadan doğrudan çağırabilmemizi sağlayan bir şeydir arkadaşlar bu metot. Yani e, Burada bir nesne oluşturmayacağız. İleride nesne oluşturmayı da göreceğiz zaten. Herhangi bir nesne oluşturmadan, tekrardan söylüyorum, doğrudan çağırabilmemize yarayan statik bu metot bu şekilde döndürür. Void arkadaşlar bir değer döndürmememiz, bir değer döndürmez. Hani burada void'i kullanırken bir değer döndürmek istemiyoruz anlamına getiriyoruz. Hani bunu dışarıda kullanmayacağım anlamında. Main de arkadaşlar ana metot adıdır ve C Sharp'ta özel bir anlamı vardır. Programın başlangıç noktasıdır. Hani main'dir zaten, ana olarak geçer, ana bölüm olarak geçer. Main bölümüdür. Yani main'i bu yüzden bu şekilde kullanırız. Yani dediğim gibi başlangıç noktası olarak bizim aldığımız bölümdür arkadaşlar. Sonra biz şu main'in içine şöyle bir şey yazarız. String deriz, bir tane köşeli parantez açarız ve yanına da deriz ki args diye bir bölüm oluştururuz. Buradaki arkadaşlar string args bu komut satırında gelen argümanları tutan bir dizidir arkadaşlar. Yani şu an kullanmasak da gelecekte kullanacağımızda önemli olduğunu, ne işe yaradığını göreceksiniz arkadaşlar. Son olarak console WriteLine yazmışız. Bu nedir arkadaşlar? Buradaki konsol sistemle etkileşim sağlayan bir sınıftır bizim. Yani diyor ki konsola yazdıracaksın. WriteLine metni ekrana yazdıran bir metottur ve ardından bir alt satırına geçirir arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim. Şuraya siz write yazarsanız düz. Şöyle write yazalım. Şu, şunu yanlış oldu. Gelelim aşağıya, bir tane daha konsol oluşturalım. Readkey değil, yine write olacak. Write line de olsa olur da neyse. Şöyle diyelim. Args değil de işte hello world bir tane daha ekledik. Birazdan kodu çalıştırdığım zaman arkadaşlar şöyle çalıştıralım. Hello world, hello world olarak yan yana geldi. Ama eğer ki şurayı write line olarak yapıp geri alayım. Çalıştırırsam şayet alt satıra indiğini burada görüyoruz arkadaşlar. Konsol dediğim gibi gidip sistemle etkileşim sağlıyor. Write ya da write line'da metni ekrana yazdırıyor. Write line olduğunda bir alt satıra yazdırmaya devam ediyor. Hello World'da arkadaşlar bizim içeride yazdığımız string, ileride string değer şey, veri tiplerini, değişkenleri açıkladığım zaman, veri tiplerini açıkladığım zaman göreceksiniz orada string adını verdiğimiz yazıları yazdığımız bölüm arkadaşlar. Ee, anlatacaklarım bu kadardı. Hani bir örnek üzerinden göstermek isterim ama böyle işte integer'dır, odur bunu onları kullanacağım için e, anlamayabilirsiniz. O yüzden önce onları anlattıktan sonra o şekilde ilerleyeceğim. Yani mantığı bu şekilde arkadaşlar. Biz C Sharp kodunu bu mantık üzerine yazıyoruz. Yavaş yavaş oturacaktır. Örnek yapa yapa oturacaktır. O yüzden işte ben anlamadım nasıl olacak vesaire demeyin. Diğer videolara geçtikçe hani e, bu class programının static void main bölümlerinin ne olduğunu böyle oturup yapay zeka vesaire de sorabilirsiniz. Hani daha detaylı anlamak için. Ama dediğim gibi hani anlamadığınız bir yer varsa yavaş yavaş oturacaktır. Yani integer'ı vesaire anlattığım zaman daha böyle detaylı kodlar yazacağım ve o zaman yine söylüyorum böyle her detay, her taş böyle tek tek yerine oturacaktır arkadaşlar. Bu derste de anlatacaklarım bu kadardı. Diğer derste artık yavaştan temel programlama yapıları başlığı altındaki değişkenler ve veri türleri bölümüne geçeceğiz arkadaşlar. Tek videoda da anlatabilirim, iki ayrı videoda da anlatabilirim. Ee, ona dersi anlatacağım zaman bakacağım. Bu derslikte bu kadar, dediğim gibi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin.